Efendim hoş geldiniz. Sıfırdan başlama serisinin yeni bir bölümüyle sizle beraberim. Şimdi
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
en son nerede kaldık? En son şurada biraz sattık. 31M falan bir nakdimiz vardı biliyorsunuz. Para kasma taktikleriyle beraber devam ediyor olacaktık. Şimdi itemlerimiz de durumda. 20 level silahımız var. Daha 30 level silahını almadık. Şu zaten ta ne zamandan beri var biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarım için kartlara ekliyor olacağım. Kartlardan bakarak bunları nasıl aldığımı öğrenebilirsiniz. Şöyle bir bilezik aldık. 12M kadar para verdik. Şöyle bir kolye aldık arkadaşa, 9M verdik. Şöyle bir arkadaşa da 9M verdik. Toplamda buraya 30M para harcamış olduk. 31M paramız vardı. Şimdi hesabın skill'lerini bir kez sıfırladım ben bundan önce. Bir işe yaramadığını gördüm. O yüzden bu arkadaşın skill'lerini tekrardan yaşlı kadından şöyle sıfırlıyor olacağım. 17'de yapıyoruz. 17'de yapmamızın sebebi şu. Bu skill kayıpları ileride birike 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 yüksek levelde bizim başımıza bela olabiliyorlar. Aynı şekilde hesap devretmek
Git başımdan bela mısın? Git başımdan bela mısın?
istediğiniz zaman insanlar skill kaybına dikkat ediyorlar. Hesabı devretmeyecekseniz bile ileride işte 6. skill'in daha işte diğer skill'leri daha erken master yapabilmek adına skill'i 17'de master yapmanızı ben tavsiye ediyor olacağım. İlk başta hava kılıcını yapacağız. Bunu zaten biliyorsunuz. Klişe. Okey eventi var şu an bütün serverlarda geçerli. Çorap eventi var. Bunların hepsine katılacağız. Buradan yapabildiğimiz kadar farm yapacağız. Paranın içinden geçiyor olacağız.
İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim.
Ege serverındayız. Tekrar tekrar onu belirtmek istiyorum. Şimdi şu arkadaşı deneyelim bir daha. Artık geç ya. Şunu bir kez daha deniyor olacağım. Eğer olmazsa ben direkt kaydı kapatacağım. Artık paradan zaten 70.000 yang istiyor. Oradan anlıyor olacaksınız ne kadar para harcadığını. Zaten artık geçer yani herhalde. 800-900K bir para vardı. 17. Güzel, 17'de master oldu. Şöyle hepsine birer tane veriyorum. Buna vermiyorum. Bunun beceri hasarı, beceri süre, geri dönme süresi, soğutma süresi çok uzun olduğu için buna ilk etapta vermiyorum. Geri kalanı öfkeye veriyorum. Burayı nasıl koymak istediğiniz sizin kendi şahsi takdirinize bağlı. Ben böyle koymayı tercih edeceğim. Şimdi normalden farklı olarak ben şu pazarımı zaten kuracağım, onu göstereceğim. İkinci köyde farm yapıyor olacağız şu an biliyorsunuz ama kırmızının ikinci köyünde farm yapıyor olacağım. Mavinin ikinci köyü çok kalabalık. Bunun için çöle gideceğim. Çölden kırmızı 2'ye geçiyor olacağım. Ben
2013. Evet tanıyorum seni, senin adın Kazım Kazım. Hip hop benim tarzım.
şimdi çölden kırmızı 2'ye geçeyim. Kaydı açayım tekrardan. Şimdi geldik kırmızı 2'ye, görüyorsunuz. Şöyle.
Rotasyondan geçen videoda bahsetmiştim. Şöyle mouse'la gösterdiğim alandan gidiyor olacağız. Şimdi burada ne yapacağız? 1. Artı basma düşüreceğiz. Biliyorsunuz zaten site eldivenimiz var. %200 şans veren. Şu arkadaş ben ne olur ne olmaz diye aldım yanıma. Sizde olmayacak ama çok da bir önemi yok. Metin de %99 atar bu olmasa bile. Şimdi bir metinleri kıracağız. Maden kovalayacağız. Onun haricinde biraz ticaret yapacağız. Önce biraz parayı çevirmemiz lazım. Şimdi hesabı bayağı bir iyi noktaya getirdik. Parayı çevirdikten sonra biraz ticaret yapacağız. İşte slot farm yapacağız. Zaten şöyle söyleyeyim. Oyun temel olarak 4 farm türüne ayrılıyor. Slot, metin, boss ve köy farmı şeklinde. Etkinliklerden yaptığımız farmı da köy farmı dahil edebiliriz ama mesela işte okey eventi bir slot farmıdır veya normal etkinlik serverlarında düzenli metinlerden çıkan eventler metin farmı kapsamını alabileceğimiz veya boss farmı kapsamını alabileceğimiz şeylerdir. Biz boss farmı yapamayacağız. Boss farmı aşağı yukarı 90 levelden sonra başlıyor olacak. Biz şu an slot, metin ve köy farmı yapıyor olacağız. Köy farmı yapmamız için önce biraz paraya ihtiyacımız var. Onun için para kasmamız lazım. Para kastıktan sonra köy farmı yapmaya başlıyor olacağız. Köy farmı yapmaya başlamadan önce de biraz para kasacağız. Slot ve metin farmından. Bunu nasıl yapacağız? Metin kıracağız. Ejderha kükremesi. Bizim için şu an iyi kötü yok. Bunu belirtmiştim size. Taşlar da aynı şekilde. Envanteri çöplük gibi doldur doldur boşalt şeklinde yapıyor olacağız. Kırmızı 2'de ne kadar çok metin olduğunu görüyorsunuz zaten. Hani her yer metin dolu. Okey kasacağız. Onun haricinde artı basma kasacağız. Şimdi ben bir 15-20 metin kestikten sonra kaydı tekrardan açıyor olacağım. Bir bakalım 20 metinden neler alabileceğiz. Şurayı bir dolduralım. Şöyle 1. Şöyle 2. Önceki alev vuruştu. Bu da karanlık koruma. Şöyle 3. Unutkanlık dağıttı. Büyülü zırh güzel. Ok yağmuru. 40 levellikleri bu arada topluyorum. 40 ve 36'lık tek kariyer kaplayan şeyleri toplayabiliriz. Bunları satıcıya satıp para kasmak için bir de zekalı çıkma durumundan dolayı topluyoruz. Devam edelim. Şöyle 4. Bakalım BK'ya da hemen. Yaşama isteği fena değil. Yüksek level bir şey. Şöyle bir tane DTP düştü 500k biliyorsunuz. Başka da bir şey yok. Potları da şimdi topluyorum. Yer olmadığı zaman toplamayacağım. Şöyle 5. Ruh vuruşu daha öyle çok kayda değer bir şey alamadık. Hemen yanımda bir tane daha metin var. Buna da devam edelim. Şöyle 6. Yine kayda değer bir şey yok. Devam edelim. Şöyle bir metin daha gitti. Evet, BK atmadı. Devam edelim. Şöyle 8. Efsunlu mu diye baktım. Kırmızı kutu yine bir işe yaramaz.
3 yönlü kesme. Bu nispeten daha iyi para eden bir BK. Başka bir şey yok. Şimdi itemleri satıcıya sattım. Gereksizleri. Şu biraz depoya aktaracağım yer açılması açısından. En son 9 metin kestik biliyorsunuz. 11 metin daha keseceğiz. Bunlar burada çıkacak şeyler değil. Zaten bunların da hemen hemen hepsi para eden şeyler olduğu için 100-200. 100-200 diye düşünmeyeceğiz. Bir miktar sermaye elde edene kadar böyle devam ediyor olacağız. Ondan sonra birkaç numara var. O numaralarla beraber sermayemizi katlayabiliyor olacağız. Zamanımızın bir kısmını köyde, bir kısmını farmda harcıyor olacağız. Bu hesap şu anlık 35'lik metni zorlanarak kesiyor. Diğer metinleri rahat kesiyor. Bu hesabın da üstünde biraz oynama yapıyor olacağız. Çünkü kaplan plakası değişebilir. Kaskı kalkanı değişebilir. Level silahı bitene kadar, bu arada 30 levellik level silahını da aldım. 15 günde ben zaten bu hesabı yaparız diye düşünüyorum. Şurayı doldurayım. Envanterleri doldurduğum zaman zaten pazar açacağım. Burası böyle dursun. Devam edelim. 9 metin kestik. 11 metin daha keseceğiz. Belki bir hava falan atarsa çok güzel olur. Şöyle 10. Ok yağmuru ya. Bir tane güzel BK çıkmadı ya. Hiç hoş değil. Bu ne? Hayalet vuruş. Bu da çok para etmez. 12'ye. Şöyle bir vahşi uzman geçirdim, göstermedim. Dolu çıktı. Bakalım kaç ortalama. 10. Bir M, bir M1. Ölümcül de 600k. Güzel. Şöyle 13. Çık artık ya. Bir tane düzgün BK çıkmadı ya. Şöyle 14 olması lazım. Devam edelim. Şöyle 15. İki tane artı üniforma düştü. Çok güzel oldu. Çünkü bunlar 300-350k gibi bir para ediyorlar. Çabukluk yine çöp. Devam edelim. 16. Büyü çözme. Şöyle bir 4 zeka 5 yarı bir tane can çıktı, bilmiyorum yani. Ne yaparım? Geçen metinde çıktı, göstermeyi unuttum da. Deneyeceğim şansımı giderse diye. Gitmezse de artık nasip. Şöyle 17. 18.
Çıkmıyor ya. Çattık. 19. Yanlış saymıyorumdur inşallah ya. Biraz da metinleri bulmam sürüyor. Tam yerlerini hatırlayamıyorum çünkü şöyle normalde. Bu alanda bayağı bir var. Şu sağ altta var. Sağ üstte, sol üstte, sol üstte dediğim şu generallerin olduğu yerde bayağı bir oluyor. Alanları arayıp tararken, C atarken tabii aklımdan çıkabiliyor. Bir metin daha kıracağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Başka bir slot farmıyla muhtemelen devam ediyor olacağız. Şöyle kırdık. Bakalım. Bu da yırtma. 20 metinden kayda değer bir tek herhalde ejderha yardımı BK aldık. Başka da bir şey alamadık. Şimdi bir köye gidelim. Şu envanteri bir derleyelim, toplayalım. Ondan sonra devam edelim. Satalım bakalım. Ölümcülleri falan 34'lük zırhları satmayacağım. Biliyorsunuz onların her biri 250-300K'ya kadar gidebiliyorlar. Gayet güzel para getiriyorlar. Sermaye yapma sürecinde bize gayet faydalı olacaklar. Burada başka bir çöp göremiyorum galiba. Samanı yanlışlıkla aldım muhtemelen. Şunu satmayacağım ya, vazgeçtim. Şunları depoya aktaralım. Maymun zindanına gideceğiz. Maymun zindanına niye gideceğiz biliyorsunuz. Okey eventi var. Okey nasıl oynadığınızda şöyle oynamamız gerektiğini de göstereyim. Hatta beraber oynayalım ya, daha iyi olur. Biraz okey falan kasacağız. Şu an envanteri biraz düzeltelim. Maymun zindanına gidelim. Şimdi geldik Hasundong'a. Her bayrakta ikinci köyde ayrıca var. Hangisine geldi çok önemli değil. Hesabın dayanıp dayanmayacağına dair benim de bir fikrim yok. Dayanmazsa hayvan efsunu işliyor burada. Hayvan efsunuyla devam ediyor olacağız. Dayanmayabilir bu arada. Dayanmazsa başka bir yol tercih edeceğiz. Bakalım dayanıyor mu? 100-100 vuruyorlar. Dayanır ya. Dayanır. 5K canımız var. HP'ye vermedim. Biraz benim hatam. Siz tabi itemleriniz en başta çok kuvvetli olmayacağı için benim gibi bir yanlış yapmaktan ziyade yarısını HP'ye yarısını STR'ye vermeniz daha mantıklı olacaktır. Çünkü hesap gerçekten dayanmıyor ilk etapta. Zaten leveli yükselttikçe rahatlıyoruz. Rahatladıkça statları daha düzgün hepsini tamamlıyor oluyoruz. Eğer müsaade ederseniz kardeş. Heh. Şimdi buradan geçeceğiz. Bu da ufaktan bir yol haritası gibi olsun. Dümdüz yolu devam edeceğiz. Hasundong kolay zaten. Kolayı. Jungson da galiba ortaydı. Bir de zor var. Zor zaten labirent ama zorun 4 kapıda geçme muhabbetleri var. Onları şimdi hatırlamıyorum. Zaten YouTube'a yazarsanız çıkacaktır muhtemelen.
Ve genelde maymun zindanında bir kapı dışında dümdüz gidiyoruz. Şimdi buradan geçtiğimizde yine düz gideceğiz. Bir sonraki kapıya kadar. Şöyle yapalım. Sağa döneceğiz. Sonra bir sağa dönüş olacak. O sağa dönüşten sağa dönmeyeceğiz. Bu sonda hesabınızın dayanıp dayanmamasına göre sona getirmeyebilirsiniz. Generaller çünkü biraz daha kuvvetliler ama şu seviyeler çok önemliler bizim için. Çünkü şöyle bir durum var. Eventlerde veya işte item atma drop'unu bu seviyeler belirliyorlar. Buradan da girdim. Şimdi buradan farklı olarak düz gitmeyi tercih etmeyeceğim. Sola dönüyor olacağım. Direkt. Tekrardan sağa döndüğüm zaman dümdüz gittiğimde muhtemelen büyük kaya maymunun bulunduğu odaya bizi atıyor olacak. Şöyle bir durum var şurası. Şöyle bir durum var burada. Zihinsel yapmanız daha mantıklı burası için. Çünkü dayanmayacak muhtemelen. Ben göstermek amaçlı biraz farmlıyor olacağım. Evet geldi. Kaya maymunu da muhtemelen duruyor. Kesemez zaten. Buranın avantajı ne? Pelerin basma derdimiz yok. Benim hasarım çok fazla olduğu için nispeten slotları kesebiliyorum ama yatıyorum. Biraz daha çara çeki düzen verdikten sonra burada biraz sadece burayı göstermek istedim. Buranın iki arka odasında biz farm yapıyor olacağız. Burada niye farm yapamıyoruz? Çünkü çok fazla general var. Generallerin seviyesi çok yüksek olduğu için savaşçılar da daha çok ideal bizim için. Burada biraz farmlayacağım. Bakalım ne atacak ne atmayacak göreceğiz. Slotları temizleyince kaya maymunu kesebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bitki yine atacağım pazara. 150-200k kadar edecek. Bu da 150-200k kadar ediyor. Şöyle söyleyeyim. Burada tekrardan takılmaya karar verdim slotlar birikene kadar. Çünkü şöyle bir durum var. Slotların çok biriktiği zaman kenara geçtiğim zaman kesebiliyormuşum aslında. O kadar da zayıf değilmiş hesap. Okey, fena sayılmayacak derece düşüyor. At madalyonundan çok beklentimiz yok ama düşerse tabii ki 150-200k paradır. Şu anki hedefimiz de bahsettiğim üzere bir 15-20 M gibi bir bütçe biriktirmek. Bu bütçeyi burada biriktirmeye çalışacağım. Şu an saat 17 geçiyor. Bir 15 dakika bir takılalım bakalım 15 dakikanın sonunda ne alabileceğiz. Güzel, okey event, okey iki eventini ve işte at madalyonlarını değerlendirmeye çalışacağım. 15 dakika farmladım. Şöyle bir tane at madalyonu alabildim. Zaten kaya maymunu yanlış hatırlamıyorsam 20'de ya da yarım saatte bir çıkıyor. 7 tane kart seti almışım. Yani bu hesaba göre 40 dakika falan farmlamayla bir tane okey kart seti oluşturabiliyoruz. Hesabı bir köye götürelim. Pazarımızı kuralım. Hemen ben direkt şununla zaten köye geçeceğim. Direkt mavi bire geçince açayım kaydı. Şimdi geldim. Şu envanterdeki çer çöpü bir satalım. Ondan sonra bunu satmıyorduk. Depodakilerle beraber itemleri alacağız. Pazara koyacağız. Nasıl bir getiri getireceğini bu sağ üstte görüyor olmalısınız.
Ne kadar para kastığımızı ondan sonra gösteriyor olacağım. Buna genel toplamı dahil etmek suretiyle yapıyor olacağız. Burada güzel para edecek şeyler var. Şu okey bir oynayalım sizinle beraber bakalım. Ne alabiliyor olacağız? Taşlar falan güzel para getireceklerdir gerçekten. Şuradan gümüş alırsak tertemiz bize onem para getirir. 30 bin yan ödeme, evet. Şimdi yılbaşı okey bu biliyorsunuz. 1 2 1 2 4. Şimdi ben 1'i gelmesi durumunda daha iyi bir şey oluyor ama 1 istemiyorum. 3 isteyeceğim. 5 geldi. 4 5 6 zaten yapılmaz. Dolayısıyla 4'e atmak zorundayım. Çünkü 7 8 6 7 8 bizim için değerli. Şu durumda mecbur 5 6 7 yapacağız. Ardından 8 8 8 yapmak zorundayız. 1 2 3 geldi. Ama kırmızı 2'yi atmamıştım. O yüzden şunları bir atayım. Çok güzel. Çok güzel. Her şey içinden geçtik her şeyin. Şansımız yok. Kırmızı 5'in çok çabuk gelmesi lazım. Yoksa gümüş falan alamayacağız bu elden. Bu da olur. 8'lere mağdur etmemek adına böyle yapmak zorunda kaldım. 5'te geldi. Mavi 6'yı attığımı hatırlamıyorum. Evet. Doğru. 360. Sarı 2. Çok şanslıyız abi. Bütün sermaye çıktı. Tek kalemde bütün sermaye çıkardı. Şimdi bunu açıp mono çıkarmak var ama tabii ki de gerek yok. Çorap eventinden bahsediyor olacağım. Bundan önce pazarı kuracağız. Pazardan sonra çorap eventinden bahsediyor olacağım. Çorap eventimiz de var. Şimdi şöyle göstereyim altın okey'de neler çıkabildiğini. Güzel metal çıkıyor. Arttırma çıkıyor. Artılı efsun çıkıyor. Razo çıkıyor. Nemere çıkıyor. Onlu emiş kuşak çıkıyor. Destansı ve değerli korlar çıkıyor. Titan dioksit 50 biliyorsunuz. Aytaşı 3 won. Money Manu zaten paha biçilmez şeyler. Vesaire vesaire. Çok şanslıydık gerçekten bu arada bunda. Bir de biraz da iyi hesap tutmanın avantajını değerlendirdik. Bunu pazara koyacağız. Şurayı pazara koyacağız. Ben tekrardan birazdan size göstereceğim. Bütün pazar hazırken göstereceğim. Pazarı kuracağım, göstereceğim. Şimdi geldim köye, şöyle pazarı yine kurdum. Benim fix pazar kurduğum yeri biliyorsunuz. Burada kayda değer ne var? En ucuz baktım camda 67 ama bunu kurdum. Ölümcüler falan 300-400K bunların gideceğinden umutluyum. BK'lar 244-444 arasında kurdum. Şöyle DTP'yi koydum, Dolunay'ı koydum. Bu pazardan yarına kadar bayağı bir ümidim var. Şöyle kuralım. Zaten altın okey çok çok iyi oldu. Bizim sermayemiz büyük çoğunluğu çıkardı. Bu noktadan sonra artık farm yaparken kafamız çok rahatladı. Çünkü sermayemiz var. Sermayemizi de iteme çevirebiliyor olacağız. Bu videoluk bu kadar olsun. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videonun açılışını bu pazarın ne kadar bize para getirdiğiyle beraber bir de arada bir takviyeler yapıp depoda biraz kalan bir 10-12 kare daha item vardı. Onları da buraya koyup pazarın ne kadar para getirdiğiyle beraber size gösteriyor olacağım. Altın okey gitti bile. Direkt tertemiz. Hepinize iyi günler dilerim.